İstanbul on bir Temmuz günü sabaha karşı büyük bir olayla güne uyandı. Adnan Oktar ve iki yüz otuz beş arkadaşına operasyon yapılıyordu.
İstanbul güne Adnan Oktar operasyonuyla başladı.
Aynı anda çok fazla eve polis baskını yapılmış, Adnan Oktar ve arkadaşları gözaltına alınmıştı. Daha operasyonun ilk saatlerinde bazı medya kuruluşları polis adına konuşarak farklı farklı suçlamalarla Adnan Oktar'a karşı karalama kampanyasına başlamışlardı. İngilizlerin devletinin en büyük kalelerinden biri olan medya ayağı hiç durmadan yalan haber yapmaya devam ediyordu. İngilizlerin devletinin Türkiye'ye ve Müslümanlara kurduğu komplo başladı. Komplo, İngilizlerin devletinin oyunu. Dikkatlice incelenirse bu operasyonun Adnan Oktar camiasına neden yapıldığını görebiliriz. iki bin on üç yılı Gezi Parkı olaylarında sürekli başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olan Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları televizyon ve çeşitli medya mecralarında devletine sahip çıkmış, bu süreçte İngilizlerin devletinin Türkiye'yi bölme planına karşı önemli bir set olmuşlardır.
Vatan için, millet için hizmet eden bir başbakanı bu kadar yormak, bu kadar üstüne gitmek, bu kadar eza vermek. Ya iyi niyete Topçu Kışlası'nı yapalım, mesela bir güzellik olsun diyor. Ya tarihi canlandırıyor. Ne güzel ya.
on beş Temmuz iki bin on altı günü teşebbüs edilen kanlı darbe gecesinde Sayın Adnan Oktar İngiliz derin devleti ve FETÖ'nün bütün oyunlarını bozmuş, darbe başladığı andan itibaren canlı yayınlarla başkanımıza sahip çıkmış, ölümü göze alarak darbeye karşı on iki saat aralıksız yayın yapmıştır. Hatta bundan dolayı RTÜK, A dokuz kanalı ve Sayın Oktar'a teşekkür mesajı yayınlamıştır. Sayın Adnan Oktar yıllardır P K K ile mücadeleyi savunmuş ve bu yönde eserler yayımlayarak mücadele eden çok az sayıda insandan biri olmuştur. P K K terör örgütünün bilimsel altyapısını oluşturan Darwinizmin geçersizliğini kanıtlayan kitaplar yazmış, sosyal anlamda dayanağı olan Marksizm ve Leninizmi çökertmiştir. Sayın Adnan Oktar her şartta vatanın, milletin ve devletin yanında olduğu için İngilizlerin devleti elemanlarının hedefinde olmuş, bu kişilerce önü kesilmek maksadıyla bu komplolara maruz kalmıştır. Şöyle bir geçmişe gidersek bugün ortaya atılan iddialar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına atılmış, ancak o dönemde atılan tüm iftiraların yalan olduğu ortaya çıkmış, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları tüm suçlamalardan beraat etmişlerdir. Peki İngilizlerin devletini bu kadar tedirgin eden asıl neden nedir?
Sayın Adnan Oktar bundan bir yıl önce Üst Akıl, İngiliz Derin Devleti'nin İç Yüzü adında bir kitap yazarak bu illegal yapılanmaya karşı ilmi bir mücadele başlatmıştı. İki ciltlik bu eserle İngiliz Derin Devleti'nin iç yüzünü insanlara detaylarıyla tanıtmış, bütün hukuksuzluklarını belgelemiş, tarih boyunca birçok olayda kullandığı ajanlarını isimleri ve resimleriyle birlikte deşifre etmişti. Bu kitap yüz binlerce adet basılarak Türkiye ve dünyanın farklı yerlerine dağıtılmış, birçok aydının bu tehlike karşısında farkındalığını arttırmıştır. İngiliz derin devleti bu kitaptan çok rahatsız olmuş ve o cepheden Türkiye'ye ziyaretler bir anda artmıştı. İngiltere'den gelen M I altı ajanları Türkiye'deki yancılarıyla birlikte Sayın Adnan Oktar'a operasyon yapılması için baskı yapıyorlardı. Sayın Adnan Oktar ise tüm bunları fark ederek operasyondan üç ay önce Nevşin Mengü ile yaptığı bir röportajda böyle bir olay planlandığını herkese duyurmuştu.
Bu daha önce geçen konuşmalarınızdan bir tanesinde İngiliz derin devlet dediniz, bizim aramızı bozmaya çalışıyor.
Evet.
Onu biraz açalım mı? Belki onun bir şeysi mi, bir parmağım var. Böyle yabancı bir yapılanmanın bir parmağım var acaba?
Aslında tabii ki İngilizlerin devleti, yani buraya gelen heyetin de asıl konusu bendim. İlk geldiklerinde zaten direkt benden konuya girdiler ve birçok devlet kurumuna giderek beni şikayet ettiler.
Hangi heyet hocam, ben onu kaçırdım.
Geçen gün gelen İngiliz bir heyet geldi.
Hmm.
Onu söylemem yeter, zaten bilirler. Bunlar çeşitli makamlara giderek benim durdurulmamı, televizyon kanalımın kapatılmasını, hatta mümkünse tutuklanmamı tavsiye eder mahiyette konuşmalar yaptılar. Bunları biliyorum. Zaten inkar da edemezler.
Hı hı.
E, bunların baskı gücü çok yüksek tabii. Yani homoseksüel lobisi de homoseksüelliğe karşı mücadele verdiğimiz için çok yangınlar ve çok rahatsızlar. İngilizlerin devleti içerisinde de zaten bu homoseksüel lobisi bir üst kimlik olarak dünyadaki en büyük yapılanmadır şu an. İngilizlerin devleti hakkında iki kitap çıkarttık biliyorsunuz, kalın iki cilt kitap. Ondan sonra bu müthiş hızlandı. İngiltere'den heyetlerin gelmesi çok hızlandı. Peş peşe heyetler, İngilizlerin şirinlik yapması çok hızlandı. Ve İngilizlerin devleti konusunun Türkiye'de yaygın olduğunu söyleyerek İngiltere resmi açıklamalar yaptı. Biz bundan çok yangın ve bizarız dediler. Çok rahatsız oluyoruz. İngilizlerin devleti diye bir şey yok demeye başladılar.
İngiliz derin devletinin medya ayağı durmadan kirli oyunlarına devam ediyor. Adli sicili tertemiz olan, kendi deyimiyle trafik cezası bile bulunmayan Sayın Adnan Oktar'a operasyon günü otuz bir ayrı suç isnat edilmiş, bu otuz bir suçun yirmi altısı geçersiz sayılarak soruşturma beş suç iddiasından devam etmişti. otuz bir suçtan yargılanacak diye bas bas bağıran medya bu gerçekleri halktan gizledi.